Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün söylediğim gibi önceki bölümde şey demiştim. Nether'a gideceğiz demiştim. Ben biraz kaldım, öyle başlayayım dedim videoya. Bu arada evimi de göstereceğim madenden sonra. Bu mükemmel maceradan sonra size evimi göstereceğim. Şu anda diamond bulmaya çalışıyorum. İnşallah 3 tane diamond çıkar da. Biz de bir lan. Neyse. Biz de bir şey yapmaya başlayalım. Demişken burası neresi lan? Oo, love. Of. Ama bu şey ya. İlk kaçırdı. Ha. İlk arkadaşlar nereye gitsek? İlk şöyle şuraya bir gidelim. Allah. Ha, ben de çukura düştüm sandım. Diamond zannettim. <laughs> Diamond sandım ya ama değil. Ne diamond değil ya. Bir diamond çıksa var ya önüme. Öf, mükemmel olurdu. Şöyle. Oğlum oha. Oha. Ha. Oğlum bu ne lan? Bak şurada şey var. Çok pis. Arkadaşlar çok pis yandı. Buradan diamond aramaya ne dersiniz? Hadi arayalım. Şimdi burada deri gibi şeylerimiz var. Şimdi şu saçma şeyleri bir kazısak. İlk şuraya atlayayım. Dur. Sonra şuradan gelip şuradan şey yaptım. Sonra buradan, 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 buradan. Yok ol. Heh, yok ettim. Şimdi kazmamızın canı bayağı azaldı biliyorum. Yalnız şu buraya bir şuraya bir göz atmak istiyorum. Nasıl bir yer, nasıl bir maden, bakalım. Şöyle şöyle. Yine düştüm.
Aha. Dur. Şuradan bir bakayım. Şurası, şu sulu yer nasıl bir yer? Heh. Geldik. Şimdi orada çok fazla bir şey olduğunu görmedim. O yüzden şuraya gidelim. Burası boş mu? Evet. Boş. Bir şey yok burada. Maalesef ki maalesef buradan arasak. Durun ya, ben buradan bir işaret koyuyorum. Şuradan diğer taraflardan, şu diğer taraftan aramaya başlayalım arkadaşlar. Bak işaret. <gasps> Ben burada ararım aga. Bu ne oğlum? Şuradan da. Her yerde. Ama diamond değil. Dırırın. Dur. Bak. Bak şimdi Mojang. Şuradaki 3 tane altın diamond olsaydı nasıl olur? Ha. Niye bu kadar kötüsün Mojang? Ben abi. Ha, burada çok fazla bir şey yok. Ben diamond arıyorum. Diamond. Ama burada eminim ki full var. Bak, bak o. Öf. Uf. Oğlum bu nasıl bir şeyden kaynıyor. Öf. <laughs> Şuna bak. Oy ya, çok pis. Hop hop. Hop hop suyundan da hop hop. Ama burada da bir şey yok. Tamam, böyle aşırı büyük lavlar olabilir ama bir şey yok. Görüyorsun. Benim bir taktiğim vardı, lavın yakınına kalma diye. Onu yapalım mı? Bir şuraya bir bakalım. Şu kısma, şu delik ova var ya. Oğlum çok pis lav sesleri geliyor lan. Şu sesi kısmak istiyorum. Tövbe tövbe.
Ha, dur. Bunları alalım da şu saçma yerden kurtulalım ya. Aa, Allah'ım yarabbim. Hadi. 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 Buralarda bir şeyler var mıdır? Karaya gittik. Yok. Hadi aşağı inelim geri. Of. Of of of. Yalnız çok fazla şu suyu kapanma, yani nereden aktığını gördüm, o yüzden orayı kapattım. Kusura bakmayın, çok fazla var çünkü. Şöyle bakayım dedim de yani burada burası da boş sanki. Şöyle bakıyoruz. Yok. Yok. Yürü. Yürü. Geri tekrar oraya. Nasıl su akıyor lan? Hala su mu akıyor? Gıcık yarasa. Gıcık. Gıcık. Öl. Zaten senin yüzünden virüs çıktı. <laughs> Şunu da bir alsak mı? Al ya, alalım. Yazık yazık, tamam seni de alıyoruz. Aklıma sebebi burasıymış, orası değilmiş. Neyse hadi. Şimdi biraz daha arayacağız. Yalnız şu anda var ya, şu lav görüntüsü. Bak şurada bir sürü obsidyenler var. Oğlum bir diamond yok mu ne olur ya. Gerçekten çok gıcıksınız. Gerçekten çok gıcıksın oyun. Çok gıcıksın. Supercell gibi sen de gıcıksın. Hani Brawl Stars'ın yapımcısı var ya. O Supercell gibi. Sen de gıcıksın abicim ya. Bir tane versen bir diamond artık. Supercell'den karakter ver diye yalvarıyorum. Ben de senden de şey diye diamond ver diye yalvarıyorum. Oğlum biriniz versin ya. Vallahi bak. Verin şu diamond'ı ya. Bak hiçbir şey çıkmıyor. Deli gibi kazıyorum, hiçbir şey çıkmıyor ya. 3 tane. Bak ben ne dedim? Arkadaşlar size söz verdim. Söz değil de ben söz vermemiştim. Bilmiyorum. Size söyledim. Nether'a gideceğiz dedim ikinci. Oh, bu söylediklerim tuttu. <laughs> İşte bu, Nether'a gidiyoruz.
Aa, işte bu. Arkadaşlar bu elmasları kullanacağım. 2 tane elmas kalacak. Çok özür dilerim ama. Oğlum ne yapayım lan? <laughs> Arkadaşlar bu söylediklerim cidden bak, bunları söylemeseydim çıkmayacaktı aga. Düşünsenize. Oğlum. Bunları söylemeseydim çıkmayacaktı. Şansa. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh, arkadaşlar tahta almayı unuttuk. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Hayır. Olamaz. Abicim ya. Of. Arkadaşlar game mode'dan alabilir miyim? Hemen. Hemen bak. Sadece bir deneyeceğim. Elmas şeyi almak için. Şuradan. Şu zaten bir tane kaldı. Şöyle. 7 tane yeter bak. 8 tane yeter. Allah başka yok. Ha bunu da yaptım. Başka yok. Al. Yaptım. Hemen yapıyoruz. Nerede lan? Ha. Bak bir tane joker hakkım. <laughs> Bir tane joker hakkımı kullandım diyormuşum. Allah dur. Bu kazmayla kazmayacağım. Şöyle yapacağız. Bu obsidyenlerimizi almak için. Çok fazla gerek kalmayacak çünkü arkadaşlar orada obsidyenin zaten birçoğu duruyordu. O yüzden Allah. Bunu nereye koyayım? O yüzden birçoğunu almayacağım. Yani bunun hepsini alamam. Yani illa almama gerek yok anlamında söylüyorum. Bir tanesini alamam. Alırım. Keşke hızlandırabilsem videoyu da. Hızlandıramıyorum, donduramıyorum da, kusura bakmayın. Buzlu kova meydan okunması. Ne alaka lan? He tamam. Gelişim. Aa ne yaptım, yanlışlıkla E'ye bastım. Şimdi tekrar kırmaya çalışacağız. 4 tane falan kıralım ya. 5 olsun orada. Hatta hepsini kırarız belki. He manyak yanıyor. Yarası yandı. Yandı manyak.
Bak Nether'a gideceğiz dedim, söz verdim bak. Bu kadar ya. Gidiyoruz ya. Gideceğiz ya. Dur game rule çekelim de sonra kilde game rule çekelim de. Sanki inventory. Dur, önceden çekmişimdir ama hiç emin değilim, bilmiyorum. Kill yapacağım çünkü. Nasıl gideceğimi biliyorum. Şuna baksana. Değişik bir saçma yerdeyiz abi. Şöyle bir yerde yolunu bulabilir misin? Şöyle bir yerde. Ya. 7 tane mi alsam, 6 tane mi alsam hiç karar veremedim. Yani bilmiyorum orada kaç tane var. 7 tane alayım ya. Ben. İnşallah. Hadi kırıl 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 kırıl. Evet, 7 tane aldık ve Bismillah. Eşyalarım gidecek diye o kadar korktum ki. Ne haber lan? Manyak herif. Ne haber lan? Ne haber lan? Tövbe tövbe. Şimdi bu da bana dalar. Bunu öldürelim. Oğlum bu bana çok pis dalar. Ben sana köylüyü öldürdüm diye ne yapıyorsun bana? Öl. Aşağı düş. Gel o zaman. T. T. Manyak. Hadi gel. Nerede? Gel. Hadi bakayım. Gülü seven dikenine katlanır. <laughs> Bir de gülü bırakmış. Nerede? Bak gül bırakmış bir de. <laughs> Allah'ım ya, yazık. Keşke öldürmeseydim, bilmiyorum. Şunu, şu boş saçma şeyleri bir atayım ben. Ay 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 çok güzel. Ha şimdi bu çakmak. Hah, çakmağımız var. Ay çok korktum var ya çakmağımız yok diye. Dur şimdi şunu.
Ha ha. Dur. Şimdi şöyle yapacağız. Çok değişik lan bura. Ne yapalım diye vermiş oyunda. Anlamıyorum. Bak şöyle. Ah ah. Hop hop. Şu çok kötü. Şunu alayım da. Kırıl. Abi kırılmıyor. Bunlar 3 günde kırılıyor vallahi bak. 5 günde 6 günde kırılıyor ya. Kırılsana abi. Kırıl. Bak. Oğlum niye kırılmıyor bu? Bu niye kırılmıyor? Abicim demir kazmayla kazıyormuşum kaç milyar yıl ya. Öf ben de ne diyorum ya. Demir kazmayla kazıyormuşum kırılmıyormuş ya. Of. Videonun dakikası boşuna gitti arkadaşlar, kusura bakmayın. İnşallah olur. Bismillah. Olmazsa daha çok güzel. Olmadı. Olmadı. Abi ben bunu bir düzelteyim ya. Çünkü çok kısa. Olmadı çünkü neden biliyor musunuz? Onu daha fazla alacaktım normalde. Abi bittim ben. Ya. Daha var mı bundan? Abi yok mu? Allah'ım. Hayır bittim ben ya. 7 tane değil 10 tane alacaktım. Bana lan. Altın bile. Bana ne? Of. Abi ya. Fazla az mı oldu fazla mı oldu bilmiyorum ki de. Dur. Ki de mi? Ne dedim lan ben? <laughs> Tövbe tövbe. Heh, şimdi. Ben bir zıplayalım. Sen bir yürü git. Yürü git. Sen de. Evet tamam lan. Tamam tamam. Sıkıntı değil. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Tamam tamam tamam. Sıkıntı değil. Hiç sıfır. Sıkıntı sıfır. Aa. Oğlum yandım lan. Yürü git. Manyak. Manyak. Yeah! Ve işte bu. Arkadaşlar Nether'ımızı açtık.
Gireyim mi lan? Ha dur, bu sesi hiç sevmiyorum. Arkadaşlar sesin hepsini kıstım. Çünkü ses... Dur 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 dur. <laughs> Bir tane şunu alıp gireyim diye. Oha! Nereye geldim lan ben? Böyle bir yer mi vardı? İyi de abicim böyle bir yer yoktu ki. Yeni güncelleme gelmişler. Aynen. Burası bir şey. Şu iyi bir şey mi? Nether'dan biraz şeyler toplasak. Oğlum hiç çok korkuyorum var ya. Burada hiçbir şey yok. Gidek bu var ya. Ya geri dön ya. Aa, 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 aa. Ölemem, ölemem. Hayır. Hayır. Ölemem. Hiç ölemem. Hiç düşünmeyin bile, ölemem yani. Çünkü ölürsem, Nether'da ölürsem işim bitti. Dur. Bir dakika lan, neredeydi benim evim? Evimi bulun. Evimi kaybettim. <laughs> Hadi artık bir girelim de. Kedimiz de sıkıldı. Kedimize bugün kulübe yapalım. Hadi kedimize kulübe yapalım. Oy da sen ne yapıyorsun? Dur. Gel. Gel. Şunu kırayım da. Kırayım şunu. Gel. Gel. Aa! Ne yaptım lan ben? Ha ben ne yaptım? Kediye vurdum. Gel. Gel. Oğlum gel. Allah'ım ya Rabbim. Hayda. Böyle mi itekleyeceğiz yani bunu? Abi vuruyorum ben ama. Dur. Olmuyor ki. Oğlum ne yapıyorsun? Ah, şurada kalsın. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz vurdum. Ya, oy, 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 oy. Şöyle. Şöyle. Ha oraya değil. Şuraya git. Kalkmıyordu. Bak. Ha. Sonunda ya. Mor, o nasıl bir ses abicim? İnek misin sen?
En azından inek değilsin. Bekle ben bir şey alayım. Şuradan. Lan kapat. Bu arada evimi gösterecektim size. Şu kulübeyi halledelim de. Oy ken kulübemi yapıyor. Allah. Ne haber? Şöyle. Hop. Ne yapıyorsun? Şöyle daha yüksek yapsak şimdi böyle çok aşırı saçma oldu da. <laughs> Biraz kedimizi görünsün yani. Böyle yapmayalım. Şöyle. Heh. Heh. Şöyle. Oh. Oh. Dur. Woohoo. Hadi bakayım otur burada. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hadi görüşürüz. Evet. Köpek kulübesini de şöyle göstereyim. Ha köpek ne köpeği ya? Kedi kulübesi. Gerçi kediye bir kulübe yapmak biraz saçma oldu ama. Ne bileyim biz de böyle yaparız. <laughs> Bakın şöyle oldu. Tatlış kedimiz de burada tatlı. Çok tatlı. Yatıyor. Şimdi evimi gösterecektim. Bakın buraya tarla ektim. Bakın şöyle göstereyim. Gerçi siz söyleyebilirsiniz. Keşke buraya tarla değil de kendi odanı yapsaydın daha güzel olurdu diyebilirsiniz. Ama ben böyle yaptım. Ne bileyim böyle daha güzel oldu. Biraz tarlalarım büyüsün diye. Yavaş yavaş. Evet, şurada da şöyle atlamak için <laughs> şeyimiz var. Yani mükemmel. Mükemmel. Mükemmel olsun. Helal olsun. Ne alaka? Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bugün deli gibi maden kazdık. 5 tane diamond bulduk. Üçünü kullandık. Şey yaptık. Ne onun ismi? Demir ay ne demir lan? Elmas kazma yaptık. Ve şey yaptık. Ne onun ismi?
Şöyle yapalım da. Ve Nether yaptık. Bir de size yeni evimi gösterdim. Hem vlog gibi bir şey oldu. Daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar belki 3. bölümde yani şurayı bak şurayı bayağı şey yapabilirim. Allah. Bak burada bayağı gezinebilirim. 3. bölümde burada deli gibi gezineceğim abi. Böyle saçma sapan şeyler bulacağım. Ben ya da gezinemeyebilirim yalnız. Gezinemeyebilirim, bilmiyorum. Ama belki yani. Gerçekten söyleyeyim belki. Çok da emin değilim. Çünkü orada hem hiçbir şey yok hem de kaybederim diye belki yapamayabilirim. Neyse arkadaşlar. Evin içine girmeyeceğim. Burada bitireceğim videoyu. Video da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.